Canım Gökçe Hanım, biraz sizi sık mı rahatsız ettim bilmiyorum ama inşallah rahatsızlık da vermiyorum. Diyorum ki gelin şöyle sürecimizi iyileştirerek ilerleyelim, iletişimde olalım. Ne dersiniz, haberlerinizi bekliyorum. Vallahi bugün kontrol günü. <laughs> Ya bazılarını acaba fazla mı rahatsız ediyorum diye bakıyorum. Heh, şimdi tamam. Merve Hanım ben yazmadan yazmış bak. <laughs> Çok seviyorum böyle. Bence aslında tabii ki süreçte herkesin bir sorumluluğu olmalı. Ben şunu çok önemsiyorum. Danışanımın bana daha ben yazmadan raporunu veriyor olması bu aslında gerçekten onun hedefe ulaşacağı anlamına geliyor. Ama bazen insanız ya, düşeriz, yoruluruz. Bu noktalardan da çıkarmak gerekiyor. Birçok danışanım var bu şekilde ayağa kalkıp tekrar devam ettiğimiz. Hani bu da bence başarısızlık değil. İnsan sessizleşir ama orada sanki bir güç istiyor, bir el istiyor. Eli aldığında da ayağa kalkıp devam ediyoruz ama bazısını galiba <laughs> canım danışanlarım bazen çok rahatsız ediyor olabilirim. Böyle fazla fazla yazmış oluyorum. Ben de utanıyorum. Hatta şimdi bir tanesini demin öyle geçtim yani bugün artık yazmaya yüzüm kalmadı. Dün günaydın, nasılsınız, her şey yolunda mı? Bir daha başka bir şey, başka bir şey. Dur bakalım. <laughs>